İşaretini aldı ve artık bu önemli karşılaşma başlayacak hakemin düdüğüyle. Şimdi Kerem Eran elini havaya kaldırdı ve maçı başlattı. Uzun bir top. Sol tarafa geldi. Şimdi bir atak olabilir mi? Bakıyorum orada. Maçın hakemi Kerem Eran Ümit'e yapılan faul işaretledi. Şimdi bir atış kullanacak maçın ilk faulü. Bu faulden sonra takım kadrolarında sizlere aktaracağım. Evet, şimdi topun gerisine Mustafa Arnavut geldi. Mustafa Arnavut tabii ki ceza sahasına uzak ama ceza sahasına orta yapabilir. Faye her zaman bu gibi vuruşlarda kale içine geliyor. Mustafa Arnavut Faye doğru ama bakıyorum orada faul mü? Maçın hakemi devam dedi bu pozisyonda. Önemli bir pozisyon kaçtı Serdarlı adına. Şimdi Serdarlı defansı topu çıkardı ama Çetinkaya Taner'le. Taner sağ tarafa Batşi'ye verecekti. Defans araya girdi. Şimdi Abbas en geride Çetin oynayacak. Sol tarafa Sercan'a oynadı. Sercan rakibinden kurtulmaya çalıştı. Geriye çıktı. Ediz uzaktan vurabilen bir oyuncu. Sol tarafa Akın'a verdi. Akın Mustafa Arnavut'tan kurtuldu. Faye defans vurdu. Bakıyorum oradan rakibe çarptı ve top kaleci Çağatay'a oynadı. Sercan da yine sağ bek oyuncusu Hüseyin Taşçı'ya. Hüseyin Taşçı Ediz topu istedi bu kez. Taner sol tarafta boş. Taner'e oynadı. Şimdi Akın ama Taner'in önü bomboş. Kaleye vurabilir Taner. Uzaktan vuruşunu yaptı. Hasan'dan döndü. Hasan'dan döndü. Şimdi Akın'a oynadı. Taner. Taner'den Batşi. Batşi bakıyorum. Dört kişi birden kapattı Batşi'nin önünü. Araya bir pas Hüseyin Kayalar. Batşi o da vurabilir kaleye. Bomboş önü. Vurmadı. Şimdi rakibinden kurtuldu. En sağda Tunç boştu ama görmedi. Bakıyorum orada. Ve sanırım da kart çıkacak bu pozisyonda Serdar Dural. Yine o da Tunç'u gördü bu dakikada. Tunç bomboş görünüyor şu an itibariyle. Arkadaşlarına baktı. Ediz. Ediz yerde kaldı. Latif tarafından düşürüldü. Hakem devam dedi. Şimdi oyun avantaja döndü. Tunç geldi rakiple birebir de yerde kaldı o da. Şimdi Efe sol tarafta Ümit. Ümit'ten bakıyorum kurtulabilir mi? Kurtulamadı. Salih. Evet, şimdi Faye uzun oynadı. Ümit'e doğru. Hüseyin Taşçı çok rahat topun sahibi oldu. Ediz topun çıkmasına müsaade etmedi ama top Efe'ye geldi. Efe'den Serdar Dural. Batçı topun sahibi oldu. Sol tarafta Hüseyin Kayalılar. Şimdi Setri'ye verdi. Setrik. Nereye Hüseyin Kayalar? Önemli pozisyon. Vuruşunu yaptı kalecide.
Şimdi Ümit, Ümit önemli pozisyon. Ama bu da baskıyı vuramadı Çift Serdarlı. Önemli bir pozisyonu da tabii ki kaybettiği toptan sonra Ümit gelip Abbas'a yapmış olduğu hareket, maçın hakemi Kerem Eran'ın çalan düdüğü ve çıkan sarı kart. Uzun oynadı. Yine Abbas topladı derken ilk yarı sona ermiş oldu. İlk yarı başladığı gibi Serdarlı 0, Çetinkaya 0. İkinci yarıda belli olacak. İlk yarı çok kötü bir oyun oynandı. Şimdi Kerem Eran elini kaldırdı ve oyunu başlattı. Şimdi sağ tarafa Tunç, Ediz kaçtı ama orta alana doğru döndü Tunç. Şimdi sol tarafa Taner, Taner Efe'den kurtuldu. Araya bir pas Cedric çok kolay döndü. Vuruşunu yaptı. Çağatay'dan sekti top ama Faye bu pozisyonda göğsüyle kaleciye doğru pasını vermiş oldu. Şimdi Mustafa Arnavut sağ tarafa Ümit'e, rakibinden kurtuldu. Önemli pozisyon. Şimdi çok önemli bir pozisyonu kaçırıyor. Artık golün de habercisi geliyor. Hüseyin Kayalılar sahasının ortası. Bakıyorum Cedric çıktı, boşa çıktı. Şimdi Akın tekrardan. Bakıyorum orada topla buluştu. Bathsi dışarıya gönderdi. Batsi, Cedric, Serdar Dural çok rahat geldi. Araya girdi, topu aldı. Yükseğe doğru, yukarıya doğru vurdu. Şimdi ikili mücadele Serdarlı'da da oyuna giren Mustafa Yorgancı'dan şu an itibariyle çok önemli bir şey almadı. Evet, ikili mücadele yerde kaldı. Çok net bir faul. Çok net bir faul. <clears throat> Hasan çekti futbolcuyu. Ve Hasan'a sanırım bu dakikada çıkan sarı kart var. 70. dakika sarı kart Hasan'a çıktı. Kalabalık kaleye mi vuracak? Geldi Hüseyin Kayalar. Bakıyorum ve kaleci çıkardı. Çok önemli bir pozisyon. Hem Hüseyin Kayalar çok güzel vurdu hem de kaleci Çağatay köşeden çıkardı bu pozisyonu. Belki de maçın en önemli dakikası da bu oldu. Kaleci ve Hüseyin Kayalar adına. Neden mi oynadı bilmiyorum ama uzaktan bir çatlak gibi bir şey gördük sanki. Direkt düşebilir. Direkt sanırım yere düşecek. Çünkü ağlarla ilgili değil, direkle ilgili bir sorun varsa çok büyük bir sorundur bu da. Evet, yerine konmaya çalıştı. Çünkü direkt yerinden çıktı.
Bu da sahalarımızda ilginç gördüğümüz. Çağatay korktu çok fazla ama kendi takımının kendi sahasında oynadığını unuttu sanırım Çağatay. Israrla oynamak istemiyor gibi görüntüsü var ama tabii ki sanırım bu sorun da giderilmiş olacak. Topun gerisinde Latif, ceza sahasının ortası bomboş ama zamanlama hatası yaptı Faye. Önemli bir atak olabilirdi. Şimdi Faye topun sahibi oldu. Ceza sahasının ortası çıktı, bomboş. Topun gerisinde Hüseyin Kayalılar. Hüseyin Kayalılar gelecek şimdi vuruşunu, maçın hakemi işaretini verdi. Hüseyin Kayalılar geldi, ceza sahası oldukça kalabalık. Hüseyin Kayalılar şimdi atışını kullandı. Defanstan seken top ve maçın hakemi Kerem Eran 90 dakikanın bitiş düdüğünü çaldı. 90 dakikanın bitiş düdüğüyle tabii ki maç başladığı gibi sona erdi. Serdarlı 0, Çetinkaya 0. Kimden mi oynadı bilmiyorum ama uzaktan bir çatlak gibi bir şey gördük sanki. Direkt düşebilir. Direkt sanırım yere düşecek. Çünkü ağlarla ilgili değil, direkle ilgili bir sorun varsa çok büyük bir sorundur bu da. Evet, yerine konmaya çalıştı. Çünkü direkt yerinden çıktı. Bu da sahalarımızda ilginç gördüğümüz. Çağatay korktu çok fazla ama kendi takımının kendi sahasında oynadığını unuttu sanırım Çağatay. Israrla oynamak istemiyor gibi görüntüsü var ama tabii ki sanırım bu sorun da giderilmiş olacak.